Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle ikinci el PlayStation 3 kolu alınırken nelere dikkat edilmesi gerek bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle tam board kol nasıl, yarım board kol nasıl, böyle soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Orijinal ve çakma arasındaki farklar nasıl anlaşılır, hangi kol alınmalı, bunları size tecrübelerimden giderek anlatacağım. Yani internetten bakıp söyleyeceğim bir şey değil. Aynı zamanda kolların içini açıp da nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle şimdi ben şöyle başlayayım. Öncelikle sizin ikinci el alacağınız PlayStation 3 kolunun kasasının orijinal olması iyi olur yani. Şöyle mesela arkadaşlar. Şu kolu şöyle yakından çekersem Sony yazısı biraz simli gibi. Kenar hatları böyle daha keskin. Start Select yazıları da aynı şekilde. Ve ortada bulunan PlayStation Home butonu şu şekilde göreceğiniz şekilde net yani. P amblemin arası falan boşluklu. Şimdi bu kol kasası orijinal. Şu elimde tuttuğum Sony. Arkası da şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu orijinal kol kasası. Şöyle bir daha bakın. Bu da gene kolun kendisi orijinal fakat kasası yan sanayi bakın. Sony yazısı bunda gördüğünüz gibi tırtırlı kenarları falan. O PlayStation butonunun içi zaten çok belli oradan çakma oldu. Şöyle bakın. Bir şuna bakın. Bir de bundaki PlayStation amblemine bakın. Yani ikisi bayağı bir farklı aslında. Şu şekilde biri böyle çakma olan P harfi arası falan boşluk değil. Sony yazılarının etrafı tırtırlı. Bunda Sony yazılarının etrafı çok keskin, net bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ne fark var vesaire diye soracak olursanız bu orijinal kol kasasının buraları biraz daha yumuşak, böyle elinizi tuttuğunuzda kesmez şu noktaları. Bu yan sanayi kolda şuralar arkadaşlar çok jilet gibi, yani keskin olur. Gördüğünüz gibi zaten oradan da parlıyor. Kenarları çok keskin olur ve keser. Arkası falan orijinal gibi ama değil. Şöyle yazı etiket falan yapmışlar. Bu kolun kasasını ben değiştirdim. Sıfır kol kasası taktım. Buradan da anlarsınız orijinal olmadığını kol kasasını. Bunda DualShock 3 Six Axis falan yazıyor. Bunda yazmıyor ama bazı yazan modelleri var. Ama genel olarak diyeceğim gibi şu Sony yazısından anlarsınız kolun kasasının orijinal olup olmadığını. Şimdi kol kasası böyle anlaşılır. Bunu bir kenara geçelim. Şimdi bu da bir orijinal kol. Bunun her yeri orijinal. Gri renk. Kasası içi dahi. Şimdi bu kolu da bir kenara koyuyorum. O görüntü olsun iyiydi. Şimdi burada bir kol daha var. Bu koldan farklı olarak. Burada bir kol daha var. Bu kolu sıfır almıştım. Şöyle bu da orijinal görmüş olduğunuz gibi.
Arka etiket değerleri de böyle Rusça yazıyor şurada. Yurt dışına almıştık zaten. Şimdi bu kol yarım board. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Yarım board kollar hatalı oluyor çoğu, arızalı ve sıfır alacağınız kolların hepsi yarım board. Yani alacaksınız ikinci el piyasasından düzgün bir kol almaya bakın. Yarım boardlarda şöyle sıkıntılar oluyor. Ben hemen size ikisini de içini açacağım. Şimdi şu kol tam board, eski Sony üretimlerinden çok kaliteli bir koldur. 5 vidası var arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Bunu açıyorsunuz vidalarını. Ondan sonra şu kolun tam birleşim yerine şöyle bastırıyorsunuz baş parmağınızla şuraya. Ondan sonra kolu asılıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde açıldı. Görmüş olacağınız üzere. Kasasından çıkartıyorum. Kasa orijinal tam board. Şimdi arkadaşlar öncelikle alacağınız kolun pilleri çoğu, mesela internet kafe çıkması kullanılmış kolların pillerinin çoğu sahte oluyor. Bu gördüğünüz gibi orijinal Europe Only yazıyor. Üstüne de zaten Sony diye görmüş olduğunuz üzere yazıyor. Şurada yazar. Sony Corporation diye yazıyor. Şimdi alacağınız kolun tabii ki de pilin orijinal olması çok önemli. Çünkü pil ömrü açısından ve kolun sağlığı açısından önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada tam board bir kol var. Yani board kart demek ve bütün kart var. Görmüş olacağınız üzere. Şurada Toshiba diye de yazıyor zaten. Şurada yani bu Toshiba yazan bir kolun sahte olma olasılığı sıfır. Toshiba Japon firması, Sony de Japon. Toshiba'ya yaptırıyorlar kolların ana beyinlerini. Şimdi gördüğünüz motorlar bu şekilde. Arkadaşlar tam board kolumuz. Şimdi bunu buraya koyuyorum ve orijinal Sony yarım board yeni satılan kollardan açıyorum. Bunun da vidalarını söktüm. Bu da biraz daha sert olur bunlar. Açılıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şu tuşlara basarsanız çıkmaz. Bu kolu da açıyorum. Şimdi bunu da kasasını söktüm. Gördüğünüz gibi zaten sıfırda etiketi vesairesi üstünde. Şimdi ilk bakıldığı zaman pil takılıyken her şey aynı gibi gözüküyor ama zaten bunların dilimi %25 olur arkadaşlar. %25'lik dilim bu tam tur dönen şeyler. Bunlar da %50 yer olur o. Şeyleri büyük. O çok önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan noktası burası. Gördüğünüz gibi içinde ufacık tefecik bir küçücük kart var. Bakın şimdi. Bunun en büyük hastalığı şurada zoom yapmış olduğum çipin dibindeki lehimler çatlamasıdır. Yani şu bakın tornavida ne kadar büyük kaldı yanında. Şu minik minik noktaların bu cihazın yere düştüğünde veya herhangi bir çarpmada çatlamasıdır. Bu çatlayınca arkadaşlar kolda temassızlık meydana geliyor. O lehimler çatladığı zaman ve bu kolların %80'inde %90'ında bu sorun var. Sıfır fiyatları da 180-170 lira, pahalı da yani almaya kalktığınız zaman. Şimdi başka bir göreceğiniz fark, joystickleri bunların çok hastalıklı. Film şerit geliyor buradan. Anakarta o temas ediyor. Ama bu tam board kola baktığımız zaman zaten içerisi de malzemenin ne kadar dolu olduğunu görüyorsunuz. Eski üretimlerden bunlar. Şurada görmüş olacağınız üzere joystickler buraya gömme, anakarta lehimli. Şu şekilde joystickler lehimli.
Öbüründe hani yani tıraştan bir flex kablo geliyor oradan. Asılsan yırtılacak. Ufacık anakart. Bir reset düğmesi koymuşlar. Motorlar deseniz onun üstündeki demirden bile almışlar. Yani çok o demirden alacaklarının değil de işte bütün malzemelerini azaltmışlar. Bu da tam board kol. Şimdi orijinal kol ikisi de bunların gördüğünüz gibi pilleri daha orijinal, Europe Only diye yazıyor ikisinde de. Bu da Sony'nin, bu da Sony. Şimdi arkadaşlar alacağınız kolun yarım board olması lazım. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Tabii ki de alacağınız kişiye içini açar mısın diyemeyeceğinize göre. Bunu öğrenmenin iki yolu var arkadaşlar ama bu söyleyeceğim iki yolda kesin bilgiye ulaştırmaz sizi. Önemli olan burada size satıcının doğru söylemesi ve Türkiye'deki satıcıların birçoğu da yalan konuşuyor. Şimdi bu tam board kol kasamızın arka kapağı şu şekilde arkadaşlar, değerleri görebiliyorsunuz. Bu tam boardlarda eğer değişmediyse orijinali şu şekilde oluyor yani. Şurada yazıyor C, C, Z, C, 2E. Bu kodudur kolun. A1 yazıyor. Bu A2 olabilir. 2E olmaz, 2B olur mesela, örnek veriyorum. Ama tam board kol olur şu şekilde. Şimdi yanına yarım board kolu getiriyorum. Gördüğünüz gibi etiket biraz daha zaten yeni. Üstünde işaretler var. Gene CE sertifikası onda da var. Şu şekilde bu yeni kolun şeyi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu tam board, tam board, üstteki de yarım board. Yani ama bu sizi kesin bilgi ulaşmaz dediğim gibi, yani adam alır bu tam board'unkini, bu yarım board'a takar. Bu ne olur zaten bu. Buna takar, tam board diye alırsınız, açarsınız, yarım board, paranız da boşa gitmiş olur. Ben size bir fiyat şeysinden bahsedeyim, piyasasından. Tam board orijinal Sony kolların fiyatları 70 ile 80-90 lira arasında değişiyor. Şimdi gene tam board orijinal olup kasası çakma olan var. İçindeki lastik takımı çakma olan var. Orijinal lastik takımı markası CVC'dir. Anakart açıp onu da gösteririm ama göstermeye gerek bir şey yok. Lastiklerin üstüne CVC yazar. Ama birçoğu şu, yani şu an ben şöyle söyleyeyim. Piyasada bulunan birçoğu internet kafe çıkması kollar veya evde kullanılmış tamirciye götürülmüş kollar. O da o sefer kolun her yerini değiştiriyorlar. Bir ikinci anlama yöntemi de şurada mesela kolu hiç açmadan arkadaşlar şuraya şöyle çekmecemde var ama şimdi bulamadım. Uzun bir şey vardı aparat. Bu kolun tam şurada gördüğünüz gibi içeriden de görebiliyorsunuz. Şeyi var, çentiği var. Bunu buraya takıp kol kapalıyken hiç tornavida sokmadan bunu buraya takıp kaldırdığınız zaman Şuradan arkadaşlar şu şekil bu tuş çıkacaktır. Bu yarım board kol böyle gözüküyor arkadaşlar. Şurada flex kablonun damarları gözüküyor gördüğünüz gibi. Şu şekil. Şimdi bir de tam board'a bakacağız. Bunu koyuyorum. Üstüne de tuşu koyuyorum. Şimdi tam board'unkine bakacağız. Arkadaşlar çıkarttım. Tam board ise kamera düşüyordu. Tam board ise böyle arkadaşlar. Gördünüz. Yani bu kesin bir anlama yolu değil. Hani bakın flex kablo incecik geliyor oradan. Yarım board kol. Tam board şu şekilde arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi hani oraya bakıp çok bu işten anlamanız lazım. Onu bir bakışta anlamanız için. Ama içini açtınız mı zaten ne olup olmadığı gördüğünüz gibi ortaya çıkıyor. Bu kolun sıfırı 180 lira. Ben 30 lira olsa gene almam. Ben bunu uygun aldım ve önceden almıştım. Dediğim gibi yurt dışına aldım. Ben Türkiye için konuşuyorum şu anda. Bu kolun sıfırı yok. Yani bu kollar arkadaşlar nimet gibi bir şey yani. Aramakla bulunmaz. Yani bulunur ama düzgünü bulunur mu onu bilmem. Gördüğünüz gibi bunun devresi falan pırıl pırıl. Hiç ellememiş. Ha bir de şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. İkinci el alacağınız kolun, yani bunları tabii ki de satıcıya göster diyemezsiniz ama şu dip yerlerinde lehim izi varsa, flux veya işte lehim pastasının izi varsa USB girişi değişmiş demektir. O da orijinalliği bozan etkenlerden. Ama siz her zaman için güvenilir yerlerden almaya bakın. Tanıdığınız elektronikçiler olabilir. Onlar satmıyor olabilir ama onların önereceği yerlerden almaya bakın. Yani mesela bu kola gidip 70-80 lira verip çakma bir kol almak kötü olur. Dediğim gibi içini açmadan anlayamazsınız. Dış kasası orijinal olur, içi çakma olur. Ama ben kesinlikle alacak kişilere yani tam board kol öneriyorum. Yani bunu alsanız her yeri sıkıntı. Joystickleri bozuluyor. En önemlisi de direkt şu görmüş olduğunuz ufacık çip bozuluyor. İçindeki lehimler, dibindeki lehimler kopuyor. Ve oyun sırasında kendini kapatıyor temassızlık olacağı için. Tekrar göstereyim. Arkadaşlar şu ufacık tefecik olan çipimiz şu BD92000WM beyni. Bu dibindeki lehimler çok küçük. Bu nasıl tamir ediliyor? Bunu ısıl işlem yapıyorlar. Lehimlerin bacakları yeniden ısıtıyorlar. Ama dediğim gibi bu bir ay sonra gene bozulur. Yani orijinal kol ama başınıza bela olacaktır açıkçası bu. Paranıza yazık olacak. Çok sıkıntı olacak. O yüzden burada görmüş olduğunuz kocaman zaten burada bacakları da belli. SMD devresine şey olmuş bir şekilde Toshiba, Sony, kol. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Burada pek bir şey anlatmaya gerek yok. Yani dediğim gibi ben iki kolun da içlerini gösterdim size. Bunu da açabilirim. Bu da tam board kol. Yani bu kolun aynısı. Onun için açmaya gerek yok. Bunun etiketi de böyle mesela. Bunun kasası da orijinal zaten. Size öğrettiğim teknikle bakarak anlayabilirsiniz. Şu P harfinin içi tabi bunun harfi beyaz. Çünkü kol rengi şey.
Böyle arkadaşlar, gene sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda bakabilirim. Yani aslında bu çok önemli bir konu. Birçok kişi PlayStation kolu bozuluyor ve ikinci el aldığında sıkıntı oluyor yani. Satıcılar doğru konuşmuyor çünkü. Bende daha 4-5 kol daha var ama onlar vitrinde, yani istesem hepsini buraya çıkartın da gerek yok. Size anlatmak istediğim konu buydu. Yarım board kol budur merak edenler. Tam board kol budur. Görüldüğü üzere resimde de tam yarım. Board zaten kart demek yani board. Gördüğünüz üzere arkadaşlar pek de bir şey konuşmaya gerek yok. Alacağınız kolun öncelikle tam board yarım board olmasına, kasasının orijinal olmasına öğrettim bunu da. Pillerin üzerinde Sony yazmasına arkadaşlar. Bunda da yazıyor. Şurada tabii zoom yapmam lazım. Sony. Aynı şekilde orijinal Sony. Bu bir de şöyle bir sıkıntı arkadaşlar. Alacağınız kolun pili çakma olabilir ve orijinalini de bulamayabilirsiniz. Hani pili değiştirmek istediğinizde. Çünkü piyasada az var. Açıkçası doğrusu böyle bu iş. Görmüş olduğunuz gibi bu çakma kasa olan kolu almayın. Bakın zaten bağırıyor ben çakmayayım diye. S yazılarının etrafı falan tırtırlı. Buralarda DualShock falan bir şey yazmıyor. Evet arkadaşlar, bir konu daha şu an aklıma geldi. Orijinal Sony içi de tam board. Ama DualShock 3 değil. Arkadaşlar DualShock 3'ün açılmışıdır. Dual çift shock. Yani iki tane titreşim, hani şok motoru, şu dönem motorları arkadaşlar. Gene orijinal 6 axis olup şu şekilde DualShock 3 yazmayan kollar var. Onların içi boş arkadaşlar. Motor vesaire yok. Kendiniz alıp lehimleyemezsiniz de. Anakartta çıkışları yok. Ona dikkat edin. Alacağınız kol mutlaka DS3 DualShock 3 olması lazım. İyi bir cihaz istiyorsanız. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Gerçekten bilgilendirici ve önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Türkiye'de yani birçok kişi bilmeden alıyor açıkçası. Böylelikle bu videoyu izleyip nasıl bir kol alacağınıza karar verebilirsiniz. Dediğim gibi en önemli etken alacağınız kişi güvenilir biri olması lazım. Orijinal der anlayamazsınız yani zaten. Anca içini açmanız lazım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kendi yararınıza olacaktır. Yeni bir video attığımda göreceksiniz. Böylelikle herkes yani bu işleri öğrenmiş olacak. Şimdi büyük ihtimal belki birçok işte tamirci vesaire niye gösterdin gibisinden belki görürse videomu yorumda atabilir. Çünkü onlar satıyor bunların yarım boardlarını. Alan kişi de sormuyor yarım board tam board. Çünkü bilmiyor alan halk, vatandaş. İleride düşünüyorum, şunu düşünüyorum. PlayStation 3 kollarının herhangi arızasını, yani arıza ne olursa olsun çözümünü çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yani ben bütün arızaların çözümünü biliyorum. Açıkçası yorumlarda hani sormayın, şöyle anlatamam, video çekip göstermem lazım. Ona da vakit olursa video çekip size anlatacağım ayrıntılı. Tekrardan dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bu şekildeydi arkadaşlar bu videomuzda. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.